Kıymetli izleyenler, vaktiniz hayırlı olsun. Arzuhal programının başka bir bölümüyle karşınızdayız. Tabii biz siz e, malumunuzdur seçimlerden dolayı e, Arzuhal programına aslında biraz bir ara vermiştik. Ve seçimler bitti çok şükür. Tekrardan karşınızdayız. Bu bölümde bugün daha doğrusu e, kıymetli bir insan konağımdı. Kendisi Türkmen okulları mezunudur. E, yazarlığı var, eleştirmenliği var. Ve en önemlisi genç, genç bir insandı. Elimde gördüğünüz bu kitabın da yazarıdır. Ki kendi e, bütçesiyle, öz gücüyle ve çok küçük bir yaşta bu kitabı yazmaya başlayıptı ve çok şükür şu anda elimizdedir. Favori yayınlarının basmış olduğu bir kitaptı. Kıymetli Muhammed İsmet Hamasi konağımdı. Üstad Muhammed, hoş geldin.
Hoş bulduk ustadım.
Çok teşekkür ederim geldiniz bugün. Sağ olasınız, var olasınız.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için bu güzel programa.
Ee, sağ olun. Şimdi kitap hakkında biraz konuşalım. Kıymetli izleyenler, buradan isterim gösterdim lafzı. Ee, Yol Gösteren Sözler, Muhammed Hamasi'nin kitabı e, yayınlandı. Arkada da çok güzel bir kapağı var bu arada. Ee, içinde demeyeyim, özü söylersin biraz. Ee, kitap hakkında biraz isterim söyleşeğin e, Muhammed Bey. E, aldığım bilgilere göre çok küçük yaşta başlayıpsınız bu kitabı aslında yazmağa. Diğer derlemeni yapıpsınız, alıntılar yapıpsınız. E, necə başladı bu hikaye? Biləmizi kısaca anlatasan.
Ya iki bin altının yazıydı ya da iki bin yedinin yaz mevsimindeydi. Evdeyken elimiz boş idi. Fazla dışarı çıkmırdık. Elimiz altında da bir sürü kaynak kitap var idi. E dedik küçükten başlayalım yazmaya.
Kaç yaşındaydınız?
Da. Ya on dört ya on beş. Ya maksimum on beş diyelim.
on dört on beş. Maksimum on beş.
O yaşlarda bir sefer yazmaya başladık. Ee, arkadaşım biri hatta şunu dedi, dedi. Yani bu yazılar dedi bir süre sonra silinebilir dedi. E, tamam dedim. İşte imkan olmadı bir türlü. İşte Türkçe'ye okumağa Türk Dili Edebiyatı bölümünü bitirdim. Derken koronaydı falan dışarı çıkamadık.
Bilgisayara aktardım. Dedim niye yayınlanmıyor? Yani bu kitabı öyle yayınladım.
Peki düşünce necə gəldi bilərsiniz? Yani böyle özlü sözler toplayan bir kitap e, basıpsınız. Özlü sözler dediğim kıymetli sözlerdi taban. Ve içinde dünya genelinde olan, e, ben kitabı okudum bu arada, e, içinde çok isimler var. Bu düşünce necə gəldi o yaşta bilərsiniz?
Bu düşünce şöyle, yani böyle kitaplar var idi. Aforizma diyorlar. Yani işte eskiden vecize, yani özlü sözler. Ee, şiir tarzında kitap dedim hemen hemen her kulvarda var. En azından bir yeni bir şey olsun. Yani bugün olmasa yarın yayınlanır. Allah çok şükür yüzümüzü kara çıkarmadı, öyle de oldu. Yani dedim yani Doğu'nun olsun, Batı'nın olsun, Müslümanların olsun, bütün iyi ve güzel insanlar iyiliğe, güzelliğe yöneltiyor. E, neyse dedim bunu bir kitap halinde yayınlamayayım. O yüzden başladık toplamaya. Çok şükür yayınlamak da kısmet oldu.
Kaç isim var içerisinde? Kaç isime ait özlü sözler var diğer?
Yani inan ki sayamadım.
Sayamadınız.
Vallahi sayamadım. Yani şimdi ne desem yalan olur. Belki bir en az bir elli kişi veya yetmiş kişi vardır.
Vardı. Ve onlar, onların e, şimdi kitap şöyledir. Aslında hayat içerisinde olan gerçeklikler, e, objeler ve bütün duygu birikimlerinden aslında bir şeyler alıpsınız ve o başlıklar altında e, yığıştırıpsınız.
Şöyle çünkü e, alfabetik olarak dedim düzenleyeyim. Hani A'dan Z'ye kadar. Bir de mesela hangi erdem var? Mesela adalettir işte. Ondan sonra ne bileyim sanattır, öğrenimdir. Ondan A'dan Z'ye kadar öyle küçük bir şeyler yapmaya çalıştık.
Şimdi asıl nokta nedir? Siz e, yaşınızı bir tarafa koyuyorum ama hani öz bütçeniz üzerine e, bu kitabı basmağınız, e, hiçbir destek almadan, hiçbir şey olmadan bir Türkmen gencinin aslında bu kitabı ortaya koymağı e, hakikaten e, çok önemlidir. Benim görüşümde ve benim şeyimde. Bu təkid edirəm ki, izleyenler de bunu e, hiss edir. Bir de Türkmen edebiyatı içerisinde e, Muhammed Bey şöyle bir durum var. Aslında hep aynı yüzlerdi. Yeni bir insan, yeni bir kişi diyelim bir kitap yazmaya başladığı zaman, yazarlık, yazar, yazarlığa giriş yaptığı zaman diyelim, e, heyecanlandık toplum olarak. Çünkü yeni bir üzdü. Ve siz bildiğim kadar hiçbir kurul veya kuruluşa, edebiyat örgütüne falan üye dersiniz, belli.
Yok, kesinlikle hayır. Yani hiç kimse, hiçbir kuruma veya kuruluşa hiç üye değilim.
Peki bu yazarlık meselesi hardan gəldi? Yani yazarlık diyelim sevdası aslında.
Ya şöyle, şimdi bizim ailede hemen hemen her telden vardır. İşte dedem, dedem yani çok kitap okurdu, beş bin kitaplı.
Kim dedi de isterim, ben bilmem, isterim onun adını gətirəsən.
Ha dedem. Ha dedem zaten ismi Muhammed Hamasi, ben de dedemin adına koydular. Yani normalde çok büyük işler yapmış. Yani işte zamanında ne bileyim e, Irak'ta üç kişi notu nezaha alıptı. O üç kişiden biri dedemmiş. Şimdi çok şükür hani e, çerçeve attık koyduk evde bir yerdeydi. Yani bayağı güzel erdemleri var imiş. Çünkü nasıl söyleyeyim? Hani dedim en azından dedim, bizde bir sürü okuyan var dedim. Yani en azından dedim, bu sefer de yeni bir şey katalım aileye. Bu sefer de bir yazarlık gelsin.
Ya şimdi ben dedemin o kütüphanesini de gördük, birlikte gittik.
Evet.
E, hakikaten yani e, olağanüstü kitaplar var içinde, olağanüstü güzel, olağanüstü kıymetli kitaplar var içerisinde.
Yani altı dilde kitap var özümde.
Altı dilde kitap var idi, birlikte gittik.
Fransızca bile.
Yani yadıma gəlirsə mən e, şok oldum <laughs> orada.
Yani bayağı hoşuma gitti dedim. Adama elektroşok mu vurduk, ne yaptık?
<laughs> Hakikaten ama böyle oldu çünkü o kadar o kadar kitabı görmek ve e, siz aslında demek ki insanlara e, genetik olarak da bir şeyler aktarıldı. Yani sizi de size gelen bu kitap yazma meselesi veya okuma meselesi aslında diyebiliriz aile içerisinde genetik olarak da bir şeyler aktarıldı size.
Herhalde öyleymiş yani. <laughs> Çünkü yani dedem hakkında bayağı güzel konuşurlarmış. Ne bileyim Irak'ta üç kişi deden gibi olsa kurtulmuş veya ne bileyim işte o zaman Kurtuluş Savaşı'na katılmış gibi laflar dönüyor. Yani biz onun tırnağı bile olamayız tabii. <laughs> Yani olamadığımız için en azından dedik ki biz bu kadar kitabı okuyamayız. Zaten Fransızcayı ben başlasam öğrenemem yani. Çünkü İlber Ortaylı'dır zaten yirmi beşten sonra bazı diller öğrenilmez. Ondan Fransızca da, Almanca da. En azından dedim şunu ortaya bırakayım da belki az da olsa ismine layık olmaya çalışırız.
Şimdi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü mezunusunuz. E, bu arada kitap elimde istemiyorum bırakın doğrusu.
<laughs> Keyif göre sağ olasın Rahim.
<laughs> e, çok kıymetli bir eserdi. E, şimdi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü e, mezunusunuz.
Memnunum sana.
E de aslında orada size bir yönlendirme var onun içerisinde de. Şimdi şunu istiyorum sorum. E, neler yapmak istiyorsunuz bu alanda? Yani özellikle kitap konusunda, yazarlık konusunda düşüncede, düşüncenizde olanlar nelerdiler?
Yani edebiyat bakımından elimden gelse magister de yaparım. E, magisteri yaparsam belki buraya dönem. Yani Erbil'de belki bir kulliyede bir şeyde e, öğretmenlik yapabilmem. Hani e, yani indiki hedefim o yöndedir. Bir magister.
Peki yazarlık açısından yani mesela şimdi Muhammed Hamasi böyle bir kitap yayınladı. Peki müstakbeliyen sen neler düşünsen? Neler var kafada? İstirəmini öcrəm. Çünkü bildiğim kadar bir şeyler yapsan zaten dur, durmağı yoktu.
Vallahi müstakbel hani şöyle olur. Başka bir güzel eser olur. Belki bu sefer farklı bir formda olur. Çünkü mesela Vecize şu an dünen sen çok güzel bir şey dedi. Dedi hani Okuma eğilimi veya insanlar çok sabırsız oldukları için videoları bile bir iki dakika ya izler ya izlemir. Çünkü tüketim toplumu olduğumuz için o yüzden hani küçük bir şey şey yaptım. Hani güzel bir şeyler olursa inşallah müstakbelde de belki tarih üzerine bir şeyler yazarım.
Var mı bir şeyler kafada?
Ya kafamda vardı ama şimdilik daha kalem almadım. Ya var ama kaynak olarak çok var. Belki onun üzerine olur. Belki de o günün şartlarına bakaraktan bir şeyler yaparım.
Peki, e, düşünce üstüne bağlı. Sen e, Türkmen edebiyatı hakkında özellikle ne düşünürsen?
Türkmen edebiyatı şöyle, yani insanların okuyan az olduğu için yani maalesef edebiyat konusu da bir kez azlığa gelir. Yani insanlar diğer toplumlarda da aynı şekilde. Yani diğer toplumlarda da e, yazar veya okuyan kesimi de az olduğu için e, fazla bir şey yapılmıyor. Yani bizim içinde de en azından bir iki yazarlar var, güzel e, eserler koymuşlar ortaya. E, bence bırakılmazsa gençler özlerini bir kez yönlendirse çok güzel şeyler ortaya koyarlar ve en güzel şeyler elde ederiz.
Peki bu dünya genelinde diyelim okumağa karşı olan e, bu isteksizliği sen neye bağlısın? Yani şimdi toplumlardan bahsediyor doğrusu. Doğruysan artık e, bütün toplumlarda insanlar bir şeyler okumak istemiyor. İnsanlar aslında bir şeyleri görüp hafızaya almak istiyor veya kulak asmak istiyor. Sen sebebini ne olarak görsen?
Sebebi şöyle, insan şimdi maalesef biraz tembel bir varlıktı. Hani çaba sarf ettiği bir şey, yani bazı insanlar haz eder çaba sarf etsin ama yüzde seksen diyek, en az yüzde seksen haz etmez bir şeyler e, olsun falan. Haz eder dediği için kimisi dinlemek ister, kimisi haz eder həbəs birileri anlasın. Kimisi zaten çok güzel bir söz var. Deyir, ne çok gezen bilir, ne çok gören, en çok yani cahil bilirdi. Hem bizlerde şu var, hani her zaman mesela musakkaf ailelerden illaki yazarlar çıxmıştır falan. Bir tembelliğe bağlıram ben ya. Yani insan Atalet diye bir kitap da var. Hani bir Türkçe bir kitaptı. Yani orada insan her şeye istir hazır gəlsin eline. O yüzden bir çaba sarf etmek istemiyor yani. Doğrusu yani her şey anında olsun ister.
Biraz şey de bağlıdır. Yani e, asr-ı sur'a Arapçası dediğimiz yani bu asr-ı sur'a meselesi, yani insanlar <clears throat> ister seri bir şekilde bir şeyler öğrensin.
Evet.
Ama vakit harcamasın, çalışmasın, hiçbir e, yani bir e, daha fazla diyelim muhavele olmadan asan bir şekilde eline ulaşsın. Bu biraz çağın getirdiği de bir şeydi.
Kesinlikle katılıyorum sana çünkü e, bazı dijital kitaplar da var.
Adam sabahtan akşama kadar telefondadır. Ki bu pandemi zamanında daha da yoğunlaştı. Adam iki saatte akılırsa beş saat, altı saat. Çünkü evde kalıptı. E adam oradan oxur, yani doğal olarak edir, mən istədiyim hər bilgiyə buradan erişirəm. Nə isə açım oxuyum. Sən bir kərəsi çox gözəl bir həkət dedi. Yəni hətta inanım. Dedi ki, hani kitabın o ləzzəti ki, belə oxu oxusunu alasan falan bilməm nə. Çünki bir duygusal bir bağ oluşur ortamda. Ama maalesef çağımızda hani öyle olması da güzel. Ama bunların eksileri de var. Eksileri nedir? İşte adam bir yerden sonra işte hasta oldu, bir şey oldu. Veya gözü zayıf oldu. En basitinden.
Şimdi e, kitap üzerine biraz gəlağın. Kitabın aslında e, ilgi çəkdiyi bir nokta var məndə. İlgi çəkdiyi nokta nədir? Babavuzun ismiyle nenavuzun ismini yazıbsınız.
Evet.
Şimdi nenavuz zaten benim ilk e, okulda hocam idi.
Evet.
Babavuz'u da tanıram. E, güzel olan şey nədir? Bir vecize yazıbsan, yani bir özlü söz yazıbsan, o altına babamın adını yazıbsan. Diğerinde de e, nenenin adını yazıbsan. Bu ne neydi bu mesele? Yani ne, çok dikkat çekici bir şeydi. <laughs> Aslında birçok insan bunu bilmez ama ben tanıdığım için e, bu meseleni ne dediler bilmem. Sizden tanıdığım için okul arkadaşıyız biz zaten.
Eyvallah.
Neydi bu mesele? Necə gelişti bu isim yazma?
Hacırım şöyle. Yani nene babamızın her çağısının üzerinde etkisi çoktu. Her zaman bizim için en iyisini yapıblar. Yani ne biz de en azından küçücük bir sözleri de olsa bir yayınlayalım ki en azından küçük de olsa bir vefa borcumuzu ödeyelim yani.
Ya aslında imzadır bu yaptığı.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ederim.
İmzadır. Bir şeyin imzası. E, neneye babaya karşı e, büyük büyük görevlerden birisi aslında. Hani şu anda sen bir imza atıpsın ama bu kalır. Ve içerisinde de nene ve babanın ismi var ve çok önemli bir şeydir.
Çok memnunum senden. Çok memnunum senden.
Biraz Türkmen genç gençlerinden bahsedelim.
Evet.
Şimdi sen aslında okul zamanında da aktif bir insanydın. Ee, birlik, öğrenci birliğinde çalışıpsan. Onun haricinde ayrı diğer çalışmaları da oluptu. İttihat Talaba'da ve e, Gençlik Teşkilatı'nda falan. E, zaten en başından itibaren bir e, musakkaf bir cahiliydi.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Birlikteydik zaten. Teşekkür ederim. Birlikteydik. E, aynı sınıfı paylaşırdık. Şu anda gelirsek özellikle Türkmen gençleri üzerine neler demek istersen? Çünkü biz aslında durum durumun ne olduğunu e, az çok haberi var. E, isterim edebiyat dalında selişağın.
Evet.
Siyasi ve başka koyuna girmeyelim. Edebiyat dalında Türkmen gençlerini necə görsən və sənə görə əskiklikləri nələrdir?
Valla edebiyat bakımından biraz yani geri planda duruyorlar. Yani ister istemez. Yani iştir, başka bir şeydir. Yani kimileri eserler yayınlıyor. Yani onlar da helal olsun onlara, çok güzel Biraz geri planda duruyorlar. Yani özlerini ece atsalar edebiyat içine, hani insan bir günlük bile tutsa, bir günlük bile en fazla üç ay sonra bile bir eser yayınlayabilir. Ama temennim o da özlerini daha fazla edebiyata, sanata yöneltsinler. Daha güzel şeyler.
Peki önerim nedir? Özellikle okuma ve yazma nahiyesinden. Çünkü sen yetişmiş bir gençsen. Senin önerin nedir?
Ben önerim şöyle. Mesela her insanın başka bir umudu var. Kimisi sanat sever, kimisi işte efendim siyaset sever, kimisi tarih sever, kimisi başka bir şey sever. Ne növ kitaplar severseler o növ kitaplara yönelsinler. Çünkü öyle olduğu zaman kitap bu sefer insanın karakteri olarak başka bir şey sever, psikoloji sever, psikoloji yönelir, başka bir zaman başka bir e, dala yönelir. Sevdikleri şeyden başlarsalar bu şey bence olur özlerinde. Okumak havası, yazmak havası da zaten zamanla oluşuyor özlerinde. Dediğim gibi az önce de hani günde bir üç satır bile yazsalar yeterlidir. Yani altı ay sonra bir tane eser ortaya çıkar.
Çok güzel. Ee, kitap e, konusunda özellikle benim ilgi çektiğim mesele <clears throat> senu öz bütçeyle ve öz e, imkanatıyla bunu basmağıdır. E, çünkü bizim toplumda özü bizden. Şimdi bir eleştiri olacak ama yapmam lazımdı bana. Daima bir e, bir işe bir insan bir işe kalk, kalkışmağa başladığı zaman hemen etrafında birilerinin olmasını ister ki e, bilesin devam etsinler. Maddi, <clears throat> manevi. Daha doğrusu maddi diyelim. Manevi çok aslında bugün e, olmuyor ama ma, diyelim, maddi nahiyeden hep sürekli yaşlı başlı insanlarımız, edebiyatçılarımız falanımız filanımız hep şundan yakınlı destek yoktu, falan yoktu, filan yoktu. Ki bu insanlar da yani e, neçə ildir bir işin içərisindədirlər. Sənin özellikle tek başına böyle bir eser ortaya çıxartmağı e, məncə bir başarıdır. Və əminəm ki, başqa insanlara da e, rol modeli olasan və başqa insanlara da ilham olasan bu yaptığı çalışmayla.
Memnunum senden. Ne mutlu size ve bize.
Çünkü güzel bir çalışmaydı. Ben gece boyunca kamil okudum bunu ki hazırlıklı oldum seninle silahlaştığım zaman.
<laughs> Eyvallah.
E, son sözler neler? Neler demek istiyorsun?
Ya Hazreti Ali'nin şöyle bir sözü var. Kimisi bunun Benjamin Franklin'in sözü olduğunu vurgular. Deyir ki ölümsüz.
Kesin Hazreti Ali'nindir.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi doğru. Öyle başka örnekler de var. Deyir, ölümsüz olmak istiyorsanız ya yazılmaya değer bir hayat yaşayın veya arkanızdan bir eser bırakın.
Sağ bir eser bırakın, adı yaşasın. Hani <laughs> Aşık Veysel'dir ya, ben giderim ismim kalır, dostlar beni hatırlasın. Yüz yıl sonra da hatırlanasın. Bir sürü dünya eserleri de öyleydi. Kendi zamanlarında yani kimse kale almamış. Bir yüz yıl sonra dünya klasiğine geçmiş.
Ya en güzel örneği Picasso'du yani. Tablolarıyla, yaptığı resimleriyle.
Aynen öyle.
Michelangelo'du. E, dönemlerinde aslında hiçbir şey olmayan, tabii Picasso daha sonra e, atıldı ama ilk döneminde diyelim Michelangelo'du. E, ve diğer büyük e, yani Galile'di mesela. E, doğru aslında. İnsan hayatta öldükten sonra bir gün gəlir hamımız ölürük. Hayatta insan e, bir eser bırakmağa e, herhalde o insan en büyük isimdi.
Kesinlikle.
Çünkü isimler gider, para gider, mal, mülk, şöhret falan bir süre sonra kalmır.
Kesinlikle.
Bir eser bırakmışsa e, o eserle anılsın. Ne mutlu ki o insanlara ki iyi eser bırakıptı. Tabii harap eser bırakanlar da var. <laughs> Onları saymıram. E, ama ne mutlu ki iyi eser bırakanlara var. İnşallah eminim sen de e, iyi eser bırakanlardan olasın.
İnşallah çok memnunum. Sen de aynı şekilde inşallah güzel şeyler yapasın.
Çok teşekkür ederim.
Çok memnunum.
Konak olduğu bugün farklı bir programdı aslında.
Sağ olasın.
E, bir şeyleri dile getirmeye çalıştık. Yaptığı bu eseri burada e, bir nevi tanıtmaya çalıştık aslında.
Var olun, sağ olun.
E, çok teşekkür ederim. Konak olduğu programı.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada Erbil'de yaşamsan zaten e, ayrı yerdesin. Bu yoğunluk yoğunluk içerisinde gelip bizimle program çalıştığı için ayrıca teşekkür ederim.
Ben gedirəm, gəldim.
Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim bu güzel programa davet ettiğiniz için, şereflendirdiğiniz beni.
Sağ olasın. Kıymetli izleyenler, bugün farklı bir kişiyle birlikteydik. E, edebiyattan bahsettik az çok. E, bizi izlediğiniz için ve uzun süre aslında biz Arzuhal başlamamıştı. En başta dediğim gibi tekrardan e, Muhammed Hamasi'den başladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bizi izlemede kalın. İnşallah daha ayrı ayrı programlar var. E, güzel fikirlerimiz var. Sizlerle paylaşarıq. Tekrardan sağ olun, var olun.